Türkiye eşit yurttaşlık temelinde bir anayasayı var etmelidir.
Önce P K K'nın siyasi uzantısı H D P, ardından da C H P'den yeni anayasa talebi geldi.
Biz arınma istiyoruz. Cumhurbaşkanının tarafsızlığı konusunda bir referandum için her an hazırız.
İmralı'dan gelen aslında tavsiye de bu yöndedir. Toplumu demokratik anayasa konusunda bir uzlaşmaya davet etmektedir.
yirmi üç Haziran İstanbul seçimlerini kazanan Millet İttifakı cephesinden yeni anayasa sesleri yükselmeye başladı. Seçim günü yeni anayasa çağrısı yapan H D P eş Genel Başkanı Sezai Temelli'nin ardından C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan da benzer bir talep geldi.
İki tane idare var. Birisi saray, birisi devlet. Birinde liyakat, diğerinde saraya sadakat esas. O nedenle hayatımızın her alanında büyük sorunlar yaşıyoruz. Biz darbe hukukundan arınmış bir anayasa istiyoruz. Darbe hukukundan arınmış bir yasal bütünlük, bir hukuk devleti arıyoruz.
Partisinin Merkez Yürütme Kurulu toplantısında konuşan Kılıçdaroğlu, meclis grup toplantısında dile getirdiği Cumhurbaşkanlığı tarafsızlığı için referandum çağrısını da yineledi.
Tarafsızlık konusunda bir referanduma hazırız.
Sayın Kılıçdaroğlu kendi söylüyor, kendi dinliyor.